Bak sen şu zillinin zımbırtılarına. Bir fenomen kolay yetişmiyor tabii. Oh. Oh. Çok güzeller. Bunlar bana o fenomenden daha çok yakışır. Çok güzeller. Allah'ım çok güzeller. Bakayım. Çok güzel, çok güzel.
Karaçay düzlüklerinde sıradan bir gün. Odamı karıştıran gözü yükseklerde maymun, doğal habitatının dışında yakalanıyor. Hayallerle yaşıyor bazı ezikler. Ve karşınızda kanlı canlı bir servet avcısı. Evet bakın. Hala canlı. Hala yaşıyor.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu türün nesli tükenmiyor sayın seyirciler. Bölünerek çoğalıyor bu modeller. Uyanık olun. Erkeğinizi de servetinizi de kaptırmayın kızlar.
Sil şunu. Lütfen sil şunu. Bak sil şunu.
Korkma. Şimdilik cebimde. Eğer bir kez daha odama girip hayal kurmaya cesaret edersen işte o zaman internette. O zaman bütün Türkiye'nin cebinde bil. Ha bu arada sana bir sır vereyim mi? Senden olmaz. Ne? Esas kız. Ay nasıl bakıyor kıyamam. Senden sınıf atlayan köylü güzeli olmaz Ciciko. Tipin müsait değil, yediremezsin sen. Sinsiliğin suratından yerlere damlarken yediremezsin. Sen sınıf atlayamazsın. Atlasan atlasan iki yatak arasında ip atlarsın sen.
Göreceksin sen. Benden ne oluyormuş göreceksin.